Merhaba, çözdüğümü düşündüğüm bir konu var. Boris Katır ile Ferit Karakaya aynı kişi mi? Bunu nasıl çözdüğümü göstermek istiyorum. Bu değil. Evet bu. Bakın ne kadar mutsuz görünüyor değil mi? Çünkü bir grup tarafından zorla espor kulübünde çalıştırılıyor ama güzel bir maaş alıyor. Nereden mi biliyorum? Şimdi bir de bu fotoğraflara göz atalım. Para göz Ferit, paralarını çalıştığı kulüpten almış. Ve görüyoruz ki para göz Ferit parasını aldığında ne kadar mutlu oluyor. Ferit, daha öncesinde gamerlık yaptığı için iyi bir para kazanıyordu ama o işten ayrıldı çünkü orada yeterli parayı kazanamıyordu. Ferit'in ondan daha fazla paraya ihtiyacı vardı çünkü o para gözlü ve gücünü paradan alıyordu. Ve Ferit gördü ki Twitch'te daha çok para kazanılıyor, hemen oraya geçti ve orada çok daha fazla para kazanmaya başladı. Ferit beni o kadar çok yordu ki dinlenmeye ihtiyacım var. Part iki videomuz ile Ferit'in bütün sırlarını açığa çıkaracağız.